Esenlikler, yeni bir seriye başlayacağız. Onun aşk sesi mi öyle bir <laughs> Türkçesi bir şey var. Türkçesi bu isim gir. 14 karakter. Murat diyelim. Bakın duruma göre değiştiririz. Bir şey çalıyor. Neden kalmıyor? Ya da neden durmuyor? Elim isteksizce sese doğru uzanıyor ama onu bulamıyorum. Ha, buralarda bir yerde olmalı. Abi umarım erkeğizdir. Yani burası bir tık kız odasına benziyor ama. Parmak ucunda sert bir şey hissediyorum. Aniden yanımda yüksek bir sesle bir çarpma sesi duyuyorum. Çınlama duyuyorum. Ha. E yani. Kendimi doğrultmaya zorladığımı gözlerimi yoğun bir ışık karşılıyor. Yanımda seçemediğim puslu bir figür duruyor. Anamız pekala. Sabahleyin çok fazla gürültü yapmamanız için bir sorun mu olur mu? Kız kardeşin hala uyuyor. Evet, fazla ses çıkarma, kardeşin uyuyor. Gözlerim ışığı alıştıkça annemin yanımda durduğunu görüyorum. Aşağı bakıyorum ve masanın yerde yattığını görüyorum. Meyanı parçalar ayrılmış çalar saatim. Çalar saat paramparça mı olmuş? Nasıl yani? Ben temizlemeyeceğim. Sadece okula hazırlamaz. Aşağı gel. Kahvaltı hazırladım. Annem gidiyor, sanırım pek mutlu değil. <laughs> Normal abi. Pek çok ebeveyn çocuklarıyla birlikte böyle bir kargaşa yarattığını sanmıyorum. Ama yine de benim suçum değil. Ağlamaktan yarı uykuluydum. Niye ağladın abi? Yatak çarşaflarından kendimi zorla ayırıyorum. Masayı ve kırık çalar saatin yerden alıyorum. Bir saate bakıp bir ara saate baktım, neredeyse sabahın yedisiydi. Ne yazık ki bugün pazartesi, bu yüzden benimle okula dönüş zamanı. Klişe olsa da aslında bunu dört gözle beklemiyorum. Okula dönüş ha. Hoşuma gitmiyor ama buraya transfer olduktan sonra her şey daha hareketli olacağını düşünürdünüz. Şu ana kadar olağan dışı bir durum yaşanmadı. Allah Allah. Çok ilginç. <laughs> E abi yani bir olay molay olmuyor mu? Ama hayatın böyle olmasını gerçekten bekleyemem. Bu bir manga değil sonuçta.
Çekmecelerimi açıp üniformamı çıkarıyorum. Hala yeni gibi. Giymek için fazla zamanım olmadı. Burada sadece bir haftadır bulunuyorum. Uluslararası okul için üniforma oldukça genel. Daha prestijli bir şey bekliyordum. Sanırım burası yine de Japonya sonuçta. <laughs> Tabii Japonya'ya laf yok. Hayatım boyunca burada yaşamış olsam da annem beni buraya göndermeye kararlıydı. O yerli değildi. Bu yüzden en azından ailesinin kendi tarafında bağlantı kurmamı istiyordu. Anglikan mirasımla temas kurmanın iyi bir fikir olduğunu varsayımına rağmen okul İngilizce bile değil. Welsh neydi lan? Bilmiyorum. Benim İngiltere'nin kuzeyindeki ülke burası. Zaten pek fark olduğunu sanmıyorum. İskoçya değil mi ya orası? Diyeceğim de yok, İskoçya, Scotland diye geçiyor. Galler de farklı yazılıyordu. Allah Allah. Kazağımla giymemi bitirdiğimde aşağıda bir bağırış duydum. Baba Hazretleri. Oğlum kal... Hah. Şükür. Oğlum kaldığın bir işte sor. Eğer ziyan edersen ben, bana da verebilirsin. <laughs> Eğer ziyan edecekse bana ver. Peki abi. İçimi çekerek odamın kapısını kapatıp annemin yanına gidiyorum. Ya Allah'tan erkeğiz ha. Yemek odasına ulaştığımda annemle babam beni sıcak gülümsemeyle karşılıyorlar. Belki annem o kadar değil. Hala çok sinirli olduğunu düşünüyorum. Ne yaptın ama? Koyayım? Babam boş sandalyeye kibirli bir tokat atıyor. Bir yandan da gülümsüyor. <laughs> Otur oğlum, annemin beğeneceği kadar zengin bir kahvaltımız var. <laughs> Annenin beğeneceği kadar. Elbette yaparım. Sonuçta başardım. Evet. Tabii beğeneceğim. Ben yaptım sonuçta. Karşımda geleneksel bir İngiliz kahvaltısı var. Yumurta, kızarmış ekmek, fasulye, sosis ve benzeri şeyler. Bunların hepsi yiyebileceğimi sanmıyorum. Bu ne? Oğlum bu ne lan harbiden? Yumurta, kızarmış ekmek, fasulye, sosis. Hani bizim <laughs> kahvaltı daha zengin amına koyayım. Bu adamların zengin dediği şeye bakınca. Yanındaki boş sandalyeye çekildim. Sanırım kız kardeşim sonunda uyandı. Boş sandalye çekilmiş ha. Sabahlara gelince pek konuşkan değil ya da en azından fark edilebilir biri değil. Ama eminim ki daha sonra em, ateşlenecektir diyor da başlayacaktır konuşmaya. Evet, biz ailem sonunda bir araya geldi.
Ablam babamız şöyle bir bakışta selamlıyor ve sessizce kahvaltısını yemeye başlıyor. Söyle bakalım Murat, çalışmaları nasıl gidiyor? O yüksek ücrete değdi mi? Wow. Okul özel bir okul olup yabancı müfredatı eğitimi verdiği için öğretmen ücretleri oldukça yüksekti. Neyse ki babam bunu karşılayabilir ve bu sadece son senem için geçerli. Gidiyor, tamam mı? İlk heyecan üçüncü günden sonra azaldı. Sanırım normal bir okul gibi. Japonya'dakilerden pek farklı değil. E biz neredeyiz abi? Geleneksel bir Japon lisesinin deneyimim oldu. Ancak Tokyo'ya taşınmamız nedeniyle transfer olmak zorunda kaldım. Abi Tokyo'nun nüfusu 38 milyon muydu? Öyle bir şeydi herhalde. Yer yok Japonya'da, <laughs> Tokyo'da. Dikkat çekici bir karşılaştırma yapılacaksa orada öğrencilerdir. Çoğu yerlidir ve birçoğu da oldukça kendini beğenmiş. Ben bile sadece yarı Japonum. Gerçekten normal bir okul için bu kadar mı? O zaman ücretin amacı neydi? Sadece normal mi? Onun mümkün olan en iyi eğitim almasını istiyorum, değil mi? Hem de benim aileme daha yakın. Mantıklı. Ama şunu söyle bana oğlum. En azından herhangi bir kızla konuşuyor musun? <laughs> Tabii babacığım. Tabii. Şu an bir harem kurma aşamasındayım. Biraz bekle. Gerçekten bunu mu soruyorsun? Evet tabii. Her iki ebeveynin de bakışıp duruyor. Bu tür şeyler her zaman olur. Onlar için bu sadece biraz şakalaşma. Duvardaki saate baktığımda biraz geride kaldığını fark ediyorum. Aileme veda edip kapıya doğru yöneliyorum. Burayı ben hatırlıyorum lan sanki. Dur saat, bekle saate bak. Da. Oğlum ben bir Doki Doki modunu gördüm mü lan bunu? Tanıdık geliyor amına koyayım. Tam ayrılırken kız kardeşim bir şeyler söylediğini duydum ama bana söylemek için peşimden gelmedi. Bu saatte onu duymak garipti ama sanırım artık bunun için endişelenmemeliyim. Henüz alışmaya başladığım bir yolculuğa devam ediyorum. Evet abi, bunu biz 200 kere mi ne gördük? Başka modlarda da vardı.
Bedava bir ascent. Okula giden sokak özellikle boş. Sadece birkaç yerel halk geçiyor ve öğrenci sayısı oldukça az. Saatime baktım, oldukça erken ayrıldım fark ettim. Sanırım evdeki saati biraz ileriydi. Oyun zaten ücretsiz abi Steam'de. İsmini de başlığına yazmışımdır YouTube'a. Hafif bir ses dikkatimi bileğimden ayırıyor. O ses neydi lan öyle? Aa, karşımızda bir cisim var. Aa, kadınmış pekala. <laughs> Önümde muhtemelen bizim okulda olan bir kız öğrenci. Çantası içindeki yerden alıyor. Sanırım düşürmüş. Wow. Ona yardım etmeyi düşünüyorum ancak ayaklarımı ona doğru hareket ettirdiğimde o çoktan bitirmiş oluyor. Okula doğru devam ediyorum. Başkasının arkasına ovuşturuyor. Başını arkasına ovuşturuyor. Örtü rüzgarda hafifçe sallanıyor. Gayet kızsal şeyler ha. Tam onun durduğu yere geçerken yerde küçük bir kart görüyorum. İşe olarak onu alıyorum. Elimde üzerinde onun adı olduğu tahmin ettiğim bir kütüphane kartı var. Çevireceğim mi amına koyayım? Sanırım isim bu. Ceridwen. Artık nasıl okunuyorsa amına kodumun ismi. Burası bir Gal okulu. Galler'in şey miydi lan İngilizcesiydi bu? Burası bir Gal okulu olduğu için sanırım ismin kökeni bu. Yukarı bakıyor ve ortalıkta görünmüyor. Kahretsin. Kıza kendimi toparlayıp okulun girişine doğru koşuyorum. Umarım onu yetişebilirim. Hey, kadın hanımefendi. Onu görüş alanımı almam uzun sürmüyor. Onu sesleniyorum. Ceridwen, bunu düşürdün. <laughs> Evet, bir şey, dublaj vardı. Dublaj diyorum. Seslendirme var oyunda. O yüzden oynuyoruz aslında. Gayet ücretsiz bir oyun için iyi bir şey. Bu da mı ücretsiz acaba? Gerçi düşününce gayet ücretsiz duruyor. Ağaca falan bakınca. Ceridwen telaşla arkasını dönüyor. Ben de hırıltılı bir nefes ona yaklaşıyorum. Bir dakika, bir dakikanızı rica edeceğim. Affınıza sığınıyorum.
Evet, Opera'yı açtım. Amına kodumun ismi nasıl okunuyor? Opera güncellemeleri peki abi. Hani bütün seri boyunca yanlış okumak istemiyorum. Seri When. Bu mu?
Ceridwen. Ceridwen.
Third When. Doğru okuyormuşum iyi. Hadi bakalım.
Thank.
Teşekkürler. Al bakalım. İzin vermedim konuşmasına. Kartı geri uzattığımda ona utangaç bir cevap veriyor.
How did you know my name?
Adımı nereden biliyorsun? Karttan okudum amına koyayım. Bu kadar mı şey belli değil. Benimle konuşmaktan pek hoşlanmıyor gibi görünüyor. Kartta yazıyordu.
Oh. It's pronounced Carrie, like a K.
Telaffuzu Kerry, K gibi. Özür dilerim, benim hatam.
Don't worry.
Endişelenme. Soyadın mıydı o senin? Ya da bambaşka bir şekilde mi okunuyor? Geri hala oldukça tedirgin görünüyor. Sanırım bazı insanlar başkalarıyla sosyalleşmede o kadar akıcı değil. Evet. Yuri gibi. İyi ki geri almışsın. İkimiz de oldukça erken geldik. Bu yüzden başkasının onu bulması biraz zaman almış olmalı. O zamana kadar muhtemelen kayıp eşya bürosuna vermiş olurlardı.
Thank you.
Teşekkürler. Bana tekrar teşekkür ediyor. Gözler hafifçe benden uzağa kayıyor.
This card is important to me.
Kart benim için çok önemli. Belki de daha güvenli bir yere koyabilirsin. O zaman kaybetme riskine girmezsin. <laughs> Kıza akıl veriyoruz. Peki amına koyayım. Bak, cüzdan diye bir şey var ya da çanta, oraya koyabilirsin. Ya da cep diye bir şey de edildi, oraya koyabilirsin. Ona eşyaları ne yapması gerektiğini söyleme hakkımı olmadığını biliyorum ama bu gibi şeyler mantıklı şeyler.
I use it a lot.
<laughs>
It's easier for me to reach it quickly.
Çok kullanıyorum. Benim için daha kolay, çabuk ulaşmak. Onu çok kullandığı için ulaşılabilir bir yere koyuyorsun. Ha. Sanırım o bir kitap tutkunu. Oldukça zeki olmalı ya da sadece kitaplardan hoşlanıyor. Konuşmaya devam etmek karar verdim. Evet. Az siktir soru. Ne yapacağız? Lanet olsun, ne yapacağım? Ne tür kitaplara ilgileniyorsun? İlgileniyorsun sanırım. Sanırım mı? Ne alaka amına koyayım sanırım. Sanırım herkesin bir hobiye ihtiyacı var. Bu ikincisi var ya. Empty. Bu ne? Arayüzü garipmiş abi. Delete'e basınca siliyor. Peki. 14 ne? Saat değil. Evet, saat olmadığına eminim. November. E, tamam. 14 ne amına koyayım? Bilmiyorum. Heh. Bence sorulması gereken soru bu. Diğer ikincisi bence konuyu kapatmak için. Ne tür kitapların ilgini çekiyor? Kurgu mu? Kurgu dışı mı? Fiction, non-fiction.
I read a variety.
Birçok çeşit kitap okuyorum. Peki abi. Kısa bir cevap oldu bu.
I want to study literature.
Ben edebiyat okumak istiyorum. <laughs> Yazık edersin kendine peki. Bana sanki onu küçümsememi bekliyormuş gibi bakıyor ama ben onu beklentilerini tamamen reddediyorum. Harika görünüyor. Tutkulu olduğun bir şeye sahip olmak güzel. Dudakları oynuyor. Gülümsemesini engelleyemiyor. Engelleyemiyor sanırım. Gülümseme nerede abi? Abi göremediğimden soruyorum. Bence gayet normal bakıyor. Ayaklarımı tekrar hareket ettirerek okula girişine doğru yola koyuldum. Yeterli ilerleme kaydedemeden önce geriye doğru döndüm. Merhaba kadın. Ama yine de derse gitmemiz lazım. Hava biraz soğuk sonuçta.
You're right. I need to check what class I'm in.
Haklısın. Hangi sınıfta olduğumu kontrol etmem gerek. Hangi sınıfta olduğumu bilmiyor mu? Bu okul bir hafta önce başladı ama hani Bana amnezi olduğunu söyleme. Amnezi ne lan? O ne lan? Amnezi. Gary utangaç bir şekilde yanımdan geçip okula doğru yöneliyor. Ben onu takip ederken sınıfa doğru yöneliyorum. Sanırım oldukça ilginç bir insandı. Ha, bir an oyun çöktü zannettim. Dersler iyi gidiyor. Wow. Ve sınıfa yaygın bir uyuşukluk hissi doluyor. Sonuçta pazartesi öğle yemeği hemen köşede. Öğle yemeği hemen köşede mi? Öğle yemeğinden hemen önce mitokondrinin iç zarının yapısını gerçeğini öğrenmek isteyen var mı? Hey, kendi adına konuş. Tamam mı? Kendi adına konuş lanet herif. Sandalyemde arkama yaslanıp notlarıma bakıyorum. Onlar sadece seyrek bir sayfadaki karamalardan ibaret. Sonuç olarak buraya transfer olurken farklı bir şey beklediğimi söyleyemem. Sonuçta öğretmenin temel prensipleri nerede olursanız olun aynıdır. Basic prensip peki abi. Bu okulun farklı olmasını etki gerektirecek bir neden yok. Para. Ancak eks ne? Ancak ekstra dil dersleri can sıkıcı. Hani orada götünü ağrıtıyor yazıyordu da sen bilirsin. Tam küçük ama belirgin bir esneme sesi çıkardığımın sırada öğretmen bana sertçe baktı. Hani böyle neydi? Pain in the ass. Sıkıldı mı Murat? Hayır efendim. Lanet olsun, hemen 500 tane daha test çözmem gerekiyor. Bu bir sürpriz. O zaman 3. sayfa altındaki soru cevaplamaya ne dersin? Tabii mitokondri bilmem ne bilmem, bilmem ne. Masamızdaki kapalı kitabı bakıyorum ve öğretmenin neye atıfta bulunduğunu anlıyorum. Çalışıyormuş gibi davranma konusunda kesinlikle yeri çıkarmıyorum. Yine de mecbur kalıyorum. Üçüncü sayfaya dönüyorum. Gözlerimi sayfanın altına doğru kaydırdığımda ders sırasında duymaya başardığım şeyleri bir şekilde alakalı bir soru buluyorum.
İki mitokondrinin zar arasında boşluğa ne ad verilir? Bu matrix mi? Hayır, o içindeki kısım. Peki oğlum, senin bir cevabın var mı? Mitokondriyal boşluk. Membranlar arası boşluk. Cevap vermeyi reddet. Evet, doğru tahmin ettiniz. Bunu araştıracağım. İki mitokondri arasındaki boşluk. Yeri federal. Bölge adı verilir. İç zar mitokondriyal matriksine doğru kloroplast. Soru neydi? Membran. Aman ben malım. Niye şey yapıyorsam, <laughs> araştırıyorsam birini seç. Cevap o değilse ikincisini seçeriz. Benim salaklığım. Dürüst, evet, dürüst olmak gerekirse cevabı bilmiyorum. Yani güvenli bahis bunu mitokondriyal boşluk demek olurdu. Yani ikisi arasında boşluk değil mi? Kesinlikle bu olmalı. Bence de. Acaba mitokondriyal boşluk mu efendim? O da yarı katıla katıla gülüyor, değil mi? Sınıfın daha küstah üyelerinin birkaçı alay sesi duyuyorum. Ancak çoğu cevabın görmezden geliyor gibi görünüyor. Sanırım yanılmışım o zaman. Buna bir dahaki sefere derste daha fazla dikkat etsen iyi olur. Nope. Ben Burger King söyledim ihtiyar. Karşı sayfa baktığımda cevabı bana gösteren güzelce etkilenmiş bir okla mitokondriyal diyagramını görüyorum. Haha. Membranlar arası boşluk efendim. Sesimdeki özgüven, daha doğrusu doğru cevabı bulmuş olmam öğretmenimi şaşırtmışa benziyor. Well done Murat. Aferin Murat. Sanırım sonuçta dikkat ediyordun. Tabii. <laughs> Kesinlikle yanlış cevabı seçmedim. Ben kesinlikle değil. Evet. Kesinlikle doğru cevabı bilmiyorduk. Kesinlikle. Öğretmen derse devam ediyor ve beni tekrar sandalyeme yaslanmaya bırakıyor. Bu sefer esnememeye çalışacağım.
Ne oldu ihtiyar he? Bilince şaşırdın. Çok geçmeden ders bitiyor ve ben kalabalığın arasında sınıftan çıkmak için ilerliyorum. Kalabalık yavaş yavaş dağılıyor. Sınıfta zaten 30 kişi kadar var. Çok değil mi lan 30 kişi? O sırada ortalama bir sınıf sayısı, evet. Koridorda oturan diğer öğrenciler arasındaki sendeleyerek, yürüyerek kafeteryaya doğru ilerliyorum. Yo. Bu müziği bir yerden hatırlıyorum sanki. Neyse. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.